Türk dünyasına yolculuğumuz sürüyor. Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. Anadolu Üniversitesi Azerbaycan programları ders yılı açılışı bugün gerçekleştiriliyor. Hemen Bakü'ye gidelim biz de. Fatih Avanos karşımızda, yanında değerli konukları var. Büyükelçimiz Sayın Cahit Bağcı konuklarından birisi. Hemen sözü size bırakalım.
Anadolu Üniversitesi Azerbaycan Programları 2021-2022 Eğitim Öğretim Yılı açılışı Büyükelçimiz, Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Sayın Cahit Bağcı'nın da katılımıyla bugün itibariyle artık başladı. Oldukça yoğun yine bir program bu sene yine Anadolu Üniversitesi'ni bekliyor. 563 aktif öğrencisiyle birlikte Azerbaycanların da yoğun rağbet gösterdiğini ifade edelim. Büyükelçimiz yayın konuğumuz, öncelikle onunla başlayacağız. Efendim, sizin katılımınızla başladı. Önemli bir program. Eğitim programlarına da çok önem verdiğinizi biliyoruz. Neler söylersiniz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle bugün Anadolu Üniversitesi rektörümüzle Azerbaycan Türkiye İş Adamları Birliği'nde destek merkezinde eğitim öğretim yılının açılış merasimini yaptık. Ben 2009 yılından bugüne bu destek merkezini ayakta tutan İş Adamları Birliği'ne teşekkür ediyorum. Cemal Yangın Bey'e, başkanımıza ve heyetine. Büyük bir ihtiyacı karşılık veriyor. Bir sosyal sorumluluğu aslında İş Adamları Örgütü'nün gerçekleştiriyor olması bu bakımdan da önemli, değerli. Anadolu Üniversitemiz aslında uzaktan eğitimin, açık öğretimin de piri sayılır. İlk Türkiye'deki başlatıcısı bu bakımdan dünyanın her tarafına ulaştığı gibi Azerbaycan'dan da eğitim öğretime katkı, insan kaynağının yetişmesine katkı, en önemlisi insanın öğrenme ihtiyacına olan bir katkıyı sağlıyor. Bu yönüyle Anadolu Üniversitemizi kutluyorum. Böyle bir mekanizmayı, bir destek merkezini gerçekten son derece modern, ayakta tuttuğu için de Azerbaycan Türkiye İş Adamları Birliği'ne teşekkür ediyorum buradan. Bugün Anadolu Üniversitesi Rektörümüz bir güzelliği, bir müjdeyi, aslında anlamlı bir kararı da bizlerle paylaştı. Ben de onların müsaadesiyle kamuoyuyla da paylaşmış olayım. Anadolu Üniversitesi ikinci destek merkezini Karabağ'da kurulmasını, senato kararını aldığını söyledi. Anadolu Üniversitesi Senatomuzu kutluyorum. Karabağ Zaferi'nin birinci yılında böyle bir karar son derece değerlidir, anlamlıdır. Hocalarımıza teşekkür ediyorum. İkinci anlamlı karar ise 44 günlük zafere 44 öğrenciye bursla kararlaştırdılar. Gerçekten değerli, anlamlı bir karardır. Ben tekraren bu destek merkezini ayakta tuttuğu için ATİB'e, başkanımıza, heyetine, Azar hocama teşekkür ediyorum. Öğrencilerle sohbet ettik. Herkes son derece mutlu. Anadolu Üniversitesi diplomasıyla aslında iş hayatına atılıyorlar. Stajlarını rahat yapıyorlar. İstihdamlarını rahat gerçekleştiriliyor. Bu gerçekleştirmektedirler.
Ve Türkiye'de de istihdamlarına da katkı olduğunu öğrendim. Ben başkanlığımızdan başarılar diliyorum. Yeni yayın yılında gençlerimize inşallah kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ediyoruz. Bugün Büyükelçimiz Sayın Cahit Bağcı öğrencilerle de sohbet etti. Annesiyle kızıyla öğrenci olanlar vardı Cemal Başkanım. Değil mi? Ne kadar anlamlı bir tablo. Bir diğer taraftan da FETÖ'yle mücadele için de aslında bence önemli. Böyle kurumlarımızın burada dimdik olması. Sizin de burada tabii çok emeğiniz var. Siz neler söylersiniz yeni eğitim öğretim yılı dolayısıyla?
Efendim öncelikle teşekkür ediyoruz. Anadolu Üniversitesi ile bugün yaptığımız eğitim yılı açılışında Zat-ı Alleri Büyükelçimizin teşrifi çok önemli. Şunu söylüyor bizim iş adamlarına: ben sizin için ne lazımsa onu yapıyorum, siz de bu üniversiteyi ayakta tutmak için her şeyi yapmalısınız. Bu bir talimattır. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Annesiyle kızın öğrenci olması esprisi çok güzel bir hatıra. Bu bir meraktır, bu bir istektir. Bunu duyduğumda ben çok sevinmiştim, çok mutlu olmuştum. Anadolu Üniversitesi'nde rektörler okuyor. Anadolu Üniversitesi'nde milletvekilleri okuyor. Anadolu Üniversitesi'nde dünyanın bir ucunda Yeni Zelanda'dan öğrenci var. Azerbaycanlı kardeşim Yeni Zelanda'daki kardeşine mektup yazıyor. Ve bunlar okul arkadaşlar. Dolayısıyla böyle büyük bir birlikteliği, büyük bir aileyi kuran Anadolu Üniversitesi'nin rektörüne teşekkür ediyorum. Büyükelçimin de ifade ettiği gibi Karabağ'da açılacak olan merkez sembolik olarak bugünün tarihi verilse de bir an önce oraya ulaşım sağlandığında Azer Hocam'ın başkanlığında orayı da açacağız inşallah. Şimdi öğrencilerimizin işle temin edilmesi konusunda bir stratejimiz var. Azerbaycan önüne koyduğu hangi gelişme programını açıklıyorsa biz fakültelerimizi o istikamette açıyoruz. Yani Azerbaycan bu yıl turizmi öne aldı, tarımı öne aldı. Biz de rektörlüğümüze müracaat ederek hangi bu dallardaki fakültelerimiz varsa o fakültelerimizi açıyoruz ki mezun olduklarında işlere hazır olsun. Malum haliniz üniversiteyi bitirmiş olmak demek hemen işin hazır olması anlamına gelmiyor. Ama Anadolu Üniversitesi'nin bu sağladığı açık öğretim desteğiyle biz henüz onlar okuldayken, yani birinci sınıftayken, ikinci sınıftayken staj imkanları sunuyoruz. Bu stajda iş yerlerine alışıyorlar, öğreniyorlar ve iş yeri onlardan memnunsa okulun içindeyken onları işe alıyor. Yani sigortası başlıyor. Dolayısıyla hem okuyup hem çalışmanın gibi büyük bir ulviyeti de öğrenci kazanıyor. Bu anlamda Anadolu Üniversitesi'ne bir teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürümüz de bu heyetin, iş adamları heyetinin buraya kayıtsız şartsız verdiği destekledir. Çünkü bu işe başladığımızda bugün FETÖ örgütünün o yıl ne kadar güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Ona rağmen iş adamları olarak başkanlığını benim yaptığım ATİB'in bütün üyeleri, bütün yönetim kurulu dimdik durduk ve bu programın bugüne gelmesini sağladık. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, 2009 yılından bu yana faaliyet gösteriyor. 563 aktif öğrencisi var. 2000'e yakın toplamda Azerbaycanlı öğrencinin bu imkanlardan faydalandığını söyleyelim. Büyükelçimiz de ifade etti, Cemal Bey de ifade etti. İstihdamını Azerbaycan'ın aslında Altyapısına da hizmet eden bir kurum olduğunu ifade edelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Sayın Cemal Yangın'a, Sayın Büyükelçimiz Cahit Bağcı'ya teşekkürler. İki büyük müjdeyi aldık. Bugün haberini aldık sizden. Bir, Anadolu Üniversitesi Karabağ'da ikinci destek merkezini açıyor. İki, 44 günlük zaferin şanına, onuruna yakışır 44 öğrenciye de burs sözü var Anadolu Üniversitesi'nin. Çok teşekkürler Fatih Avanos ve konuklarına.